Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sesli videomu çekiyorum ve beton bunu yapın ikinci bölümünü çekiyorum. Hemen hızlıca başlarım. Bu da benim beton yapı için açtığım, daha doğrusu videolarda kullanacağım yan hesap. Şimdi hemen ilk görev Dark yollamış. En yüksek kupalı karakterin ile iki kişi öldüremezsen yapamadığın bir görevden ceza çekme demiş. Tamam. En yüksek kupalı karakterim Colt'tu. İsterseniz maç sonu göstereyim. Onun Colt'ta iki kişi öldürmem lazım. Bence kolay görev. De çok çok güzel bir görev. Yapamadığım bir cezayı çekmemek bence çok güzel. Gel. Bot işte, yeni açtığım hesap olduğu için bunlar bot. Daha erken ölüyorlar. O da var. Bir kişi gitti. Bir kişi gitti. Şimdi kaldı son bir kişi. O da şurada.
Konuşmayın.
Yapma, başka Colt kesti. Ye, iki kişi oldu. Tamam. Şimdi görev bitince ben geleyim. Durdurayım videoyu.
Bu birim abi. Ben gidiyorum hemen.
Durduramadım ki, niye konuştum? Arkadaşlar o da kardeşimdi. Video Brawl Stars'tayken, videodayken durdurulmuyor niyeyse. Ateş tuşuna basıyor. Bir de 3 kişi öldürdüm. Görevi yaptım. Şimdi bir bakalım. Bakın en yüksek kupalı karakterim şeydi, Colt'tu. Maç yapınca 10 kupa mı ne aldım? Yani 45 kupaydı o zaman da. Nita'dan her türlü fazlaydı. O yüzden. Şimdi ikinci ceza, adamın dibi en yüksek kupalı karakteriyle 3 kişi öldüremezsen 9000 kupalı hesabında çekiliş yap. Zor biraz. Hem de sevdiğim bir hesabım 9000 kupalı hesap. Nani'yi ilk ona düşürmüştüm. Yapabiliriz. Görev zor ama. Bence bu beni kesecek.
Hadi ilk kilim olsun. Lan Nita kesmesin. Gel. Ya Nita yapma ya. Tamam arkadaşlar. Bugün veya yarın gelecek. 9000 kupalı hesap çekilişi. Gelecek. 9000 kupalı hesap gitti. Bir dakika geleceğim. Devam ediyoruz. Atasamet TR Poki ile tek hesaplaşmada 0 yüklü 5 kişi öldüremezsen 16.000 kupalı hesabı farklı olan hesabına kulübüme katıl. Zor bir görev. Bir de Poco 0 kupa. Herkes tak tak ölecek. 5 kişi zor ama yapabilirim. Şu an sesinizi duyuyorum. Haydi beton, haydi beton, haydi. Bir de yan kanalıma abone olmayı unutmayın. Niye ikiniz bir oldunuz bana saldırıyorsunuz? Yapma ya, yap. Nerede o eski botlar? Bu botlar artık nasıl saldırıyorlar? Bir. Altta bir kişi gördüm, gidiyorum ona. Shelly'miş. Çok yakınlaştım niyeyse, biraz fazla yakınlaştım. 2. Şu an kalan son 2 kişiyi kesersem bile 4 oluyor. Yani yapamadık. Sağlık olsun. Ama dur, aklıma bir şey geldi. Bir görevi yapma diye bir şey vardı. Tamam, o zaman onu bunda kullanıyorum. Ama alttaki görev de biraz zor. 2 maçta 5 kişi öldüremezsen kanalımı tanıt. Tamam, 4 kişi öldürdük. Ya bir kişi öldüremedik. O da yukarıda ölen Nita. Onu öldürseydim kazanıyordum ya. Da şu ilk görevimi, ilk yaptığım görevi, bir görevden ceza çekmeyi bunda kullanacağım. Bir de kulübe gelmeyi unutmayın. Gene açtık. Benim alttaki Bugatti'nin ve Ultraslan'ın ortak kulübü bu. Onların kanallarını da açıklamaya koyarım tahminim. Onlara da gitmeyi unutmayın. Şimdi son cezamıza bakalım. Oyun tek hesaplaşmada 2 maçta 5 kişi öldüremezsen kanalımı tanıt lütfen. Hangi karakterle yapalım? Shelly ile yapalım. Bence yapacağız. Kolay bir görev. 5 dakika olmuş.
Bir de ben bu hesabı açarken böyle bir şey kanal için açtığımı düşünmemiştim. O yüzden ismi Spike koymuştum. 5 level olduğumu değiştireceğim. Kanalımızın adı koyacağım. İsmi Oyunların Betonu olacak. Oyunların Betonu YT yapacağım. Bir de 2 kişi öldürdüm. Bir dahaki maçta 3 öldürürsem bitiririm de. Belki kalan son 3 kişiyi de öldürürsem kazanabilirim. Gel bakalım Colt. Tamam. Hayır, tak. Tamam, sen oraya kaç. En fazla gaz ölürsün. Bir sonraki maçı yaparız. Ha, tamam. Son Primo kaldı. Primo da herhalde gaz ölmez. Gideyim öldüreyim. Oo, yukarı gitmiş. Gaz ölse de bir kere dokunursam benden sayacak. Herhalde dokundum da. Az önce. Tak. Ve yaptım bu görevi. Arkadaşlar bence görevler bazıları zordu ama bazıları kolaydı. Yine video biraz kısa olacak. 7 dakika olacak ama bir şey olmaz. Daha çok beton bunu yap istiyorsanız 20 like açalım. Ve daha çok da sesli videolar istiyorsanız onun için de bir 25 like olur mu? Lütfen. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.